Selamlar, ben M B F oyuna yeni başladım ve böyle bir sayfa açmak istedim. Lütfen destek olunuz ve lütfen yorumlara önerilerinizi yazınız. Yeni başladığım için kötü oynuyorum. Desteği için de yardımcı olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Bu şarkı sevip de kavuşamayanlara gelsin. Anladım ki aşkın bir anlamı yok mesele, sadece gururu. Ayrılık bizi vursa da tek çıkar yoldu. Bu nasıl bir savaştı anlayamadım, kalıcı bizdeki hasar. İstesem de kapanmıyor açılan yaralar. Oh, bu nasıl dünya? Belki de her şey yalan. Doğru yer yanlış zaman. İkimize birden yükleniyorlar ama sen... Anladım ki aşkın bir anlamı yok mesele, sadece gururu. Ayrılık bizi vursa da tek çıkar yok.